Evet, az önce bir video çektim. Şimdi bir tane daha dedim bir şey çekeyim. Hazır böyle bulmuşken. Çünkü önümüzdeki günleri bayağı yağmurlu gösteriyor ve buraya çok büyük ihtimalle bir süre gelemeyeceğim gibi gözüküyor maalesef. O yüzden birazcık da Amerika'ya nasıl geldim <laughs> videosu. Ay gerçekten biraz böyle kendi kendime cringe'leniyorum. Öyle bir kelime yok tabii ki. Türkçemizi, sevgili Türkçemizi bozmuş oldum biraz ama. Ee, şöyle bunu neden anlatıyorum? Ben kendim bakarken de çok video baktım bununla ilgili. İşte vizelerle ilgili baktım. Uçakta mesela yaşanabilecek şeylerle ilgili baktım. İşte ülkeye girişle ilgili kısımları araştırmaya çalıştım. Güzel videolar da vardı tabii ki. Ama ben de böyle kendi tecrübelerimden biraz daha tazeyken bahsetmek istiyorum. Aslında arkadaki kuşlar beni bu kadar sabote etmezse daha iyi olacak ama <laughs> neyse. Kahvemi birazcık içeyim bir yandan. Evet, ne diyordum? Biraz daha tazeyken anlatmak istedim. Şimdi şöyle, vize işleri hakikaten sıkıntılı. Amerika vizesi. Sıkıntıdan kastım belki ikiye ayırabiliriz. Birincisi zaman, mülakat bulma sıkıntısı. İkincisi ise mülakatın kendisi. <laughs> Yani vizeyi verip vermemeleri daha doğrusu. Burada hakikaten nasip meselesi çok ön plana çıkıyor bence. Ben öyle inanıyorum. Biraz yani şansa da var. Ama elbette ki şey değil yani sizin hani verdiğiniz bilgilerin hiçbirine bakmıyorlar. O anda sadece tipinize bakıp veriyorlar gibi bir şey de yok. Hani bu da yanlış bir bilgi. Bunlarla ilgili biraz konuşmak istiyorum. Şimdi ben turist vizesiyle B bir, B iki vizesiyle geldim. Kaç tane vize türü var? Yani hepsini şu an say- saymayacağım. Tabii ki ben bu işin uzmanı da değilim. Sadece ben araştırırken ki fark ettiklerim, siz de hani bakabilirsiniz. Eminim ki eğer bu videoyu şu an izliyorsanız zaten bakmışsınızdır diye tahmin ediyorum. Ne var? İşte turist vizesi B bir, B iki dediğimiz şey var. Ee, işte okuma çalışma vizeleri var. İşte F bir, F iki, J bir, J iki. Bunlar bu arada F bir, bu J'ler e, işte dependent olarak da geçiyor. Mesela F bir vizesiyle okumaya gelmiş birisi eğer yani evli ise eşi F iki vizesiyle geliyor gibi ama farklılıkları var. İşte bazılarının hani J bir, J iki ile F bir, F iki arasında bir sürü fark var. İşte çalışma izinleriyle alakalı, çalışma saatleriyle alakalı vesaire. Bunları ben çok bilmiyorum. Hani araştırabilirsiniz. Benim geldiğim vize türü B iki. B iki yani B'yi Türkçe söyleyip e, sayıyı İngilizce söylemem. <laughs> B iki yani B iki. B bir slash B iki diye geçiyor. Aynı şey, yani şöyle aynı şey, turist vizesi. B ikinin farkı daha çok böyle iş gezisi, işte konferans, bu tarz şeylerde B iki veriyorlar bildiğim kadarıyla. Bunlar dediğim gibi benim şey bilgiler değil. Yani mutlaka siz tabii ki araştırın. Söylediğim şeylerde yanlış bir bilgi veriyor da olabilirim. Yani çok hani emin değilim. Bunlar tamamen benim kendi araştırarak ve tecrübe ederek paylaşıyor olduğum şeyler. Lütfen hani bu konuda şey yapmayın. Bunları direkt kesin bilgi olarak almayın. E, parantezi kapatalım. Ben şöyle bir şey yaptım. Yani ben bir firmayla anlaştım bu arada. Yani biraz para bayıldım maalesef. O da şundan dolayı çok az bir sürem vardı.
Yani ben konferans için geldim. Konferans yirmi Aralık'ta, yok pardon yirmi, yine Aralık diyorum. yirmi bir Kasım yirmi dört Kasım arasında konferans var. Benim konferansa katılabileceğim bilgisi de bana Haziran ayında. Haziran'da başvurdum, Temmuz ayında geldi. Yani işte Temmuz'un sonuna doğru da gelmişti yanlış hatırlamıyorsam. Ağustos diyelim. Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım. Yaklaşık dört aydan biraz daha fazla hatta var. Hatta beş ay, dört buçuk beş ay diyelim. dört buçuk beş ay çok kısa bir süre çünkü neden? Siz bir D, e, D yüz altmış diye bir form var. Bu formu doldurduktan sonra randevu mülakat günü yani alıyorsunuz. Randevu dediğim şey o. Mülakat için randevu alıyorsunuz. Günler şöyle işte dört yüz gün sonra, yedi yüz gün sonra <laughs> vesaire gibi günler olduğu için. O yüzden benim dört beş ay sonrasında bulmam çok imkansız bir şeydi. Burada da ekstra bir para bayılıyorsunuz, e, ve bir sistemleri var. İşte ya da kendiniz araştırabilirsiniz bu arada. Ben kendi yaptığımdan bahsediyorum. dört aylık bir şey içerisinde A I ile işte yapıyorlar. Yani şöyle e, random olarak sürekli tarıyor sistemden. Hani biri boşalttığı zaman hemen alıyor onu gibi düşünebilirsiniz. Bunu o yüzden kendinize yapabiliyorsunuz. E, şöyle bununla ilgili belki eğer bilgi almak isteyen olursa ayrıca da hani anlatırım e, sistemle ilgili de. Kendinizin yapabileceği şu. Mesela diyelim sizin e, Amerika planınız var. Seneye diyelim Amerika'ya gitmeyi düşünüyorsunuz. Şu andan o formu doldurup e, gün alma şeyine başlayabilirsiniz. Yani gün alabilirsiniz. Ya tabii gidip gidememe şeyi biraz sıkıntı oluyor hani onda ama e, şöyle bir durum var. Formu değiştirebiliyorsunuz. Yani ben şöyle bir şey yapmıştım bilgisizlikten dolayı. Ben aslında geçen sene de başvurabilirmişim. Yani çünkü benim konferansa gideceğim zaman belli. Yani konferansa gitmeden en az e, yani bir, bir hafta öncesinde bile şey yapsam vize şeyimi ya da işte iki ay öncesine bulabileceğim bir tarihe bile mülakat alsam e, formları gidene kadar, yani mülakat gününe gidene kadar formdaki bilgilerde değişiklik yapabiliyorsunuz. Ben bunu bilmiyordum. E, bilmediğim için de böyle bir şey yapmadım ama yapılabilir. Tabii ki tekrar araştırın dediğim gibi. Ben hani bu şekilde olduğunu bildi, biliyorum şu anda. E, şöyle bir güzelliği var. Yani formu değiştirebilmeniz neden önemli? Gidiş sebebiniz. Mesela benim hani konferansta sonuçta kabul alıp almayacağım belli değil. Değil mi? E, konferans için gittiğimi yazmam gerekiyor belgeye. İşte konferansın yapılacağı yerin adresini yazıyorsunuz. İşte ne kadar gün kalacaksınız onu yazıyorsunuz. Kendinizle ilgili bilgiler var. İşte maaş bordrosu istiyor, yok okulun istiyor. E, hangi liseden mezun olduğu mesela çok ayrıntılı bir belge bu bu arada ve bu belge çok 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 önemli. Bence benim zaten vizeden bu kadar kolay kabul alabilmiş olmamın sebebi de bu belgeydi.
Günle alakalı değil yani mülakat. Mülakatta zaten şöyle, mülakatta bana hiçbir şey sormadılar. Yani oraya biraz geçebilirim bence şu anda. E, günle ilgili şey konuştuktan sonra. Mülakat dediğiniz şey şu. Bildiğiniz e, normal böyle gişe sırası gibi düşünebilirsiniz. Nasıl bankalar oluyor ya, bankada sıra bekliyorsunuz. Gişe numarası çalıyor, siz oraya gidiyorsunuz size sıranız geldiniz. Yani sizin hangi memurla konuşacağınız önceden belli değil. Herhangi bir kapalı bir odaya, bir ofise vesaire girmiyorsunuz. Bildiğiniz camın arkasında bir insan var. Orada bir mikrofon var. O size soru soruyor. Benim de yani sırada bekliyorum mesela kime denk gelirsem. Sıram geldi. Girdim. Tabii ben oraya girmeden önce bir sürü belge ayarlamıştım. E, işte yani neler gerekiyorsa ekonomik olarak e, durumunuzu göstermeniz gerekiyor. E, şey belgeleri, ne denir ona? Konferans için gittiğim için konferans kayıt belgelerim. Ayrıca ben bir mesela ne yazdırmıştım? Dilekçe, daha doğrusu davetiye istetmiştim. Ekstra bir şey yazdırtmıştım. O vardı. E, makalem hani yayınlanmıştı. Mesela onu da çıkartıp şey yaptım demişlerdi bana görüştüğüm kurumdan. Onu da çıkarttım. Onun dışında başka bir sürü şey vardı da yani şu an onları ayrıntılı söylememe gerek yok bence. Mevzu şu. O kadar belgeyle gitmeme rağmen hiçbirini sormadı. Şimdi o belgeler gerekli belge, yani gerekli derken sizin mülakata girerken götürmeniz gereken şeyler belli zaten. Sitede yazıyor bunlar. Bir kere pasaportunuz, yani doğal olarak pasaportunuz kesin olacak. E, pasaportun da yani dönüş sürenizde işte neydi, en az altı ay kaplayacak mı? Öyle bir şeyleri var yani, onu da ona bakmanız lazım. İşte fotoğraf oluyor bir tane, onu gir, girerken zaten şey yapıyorsunuz. E, yani mülakata girmeden önce de belirli işlemler var. Konsolosluğa gidiyorsunuz. Konsolosluktan girerken pasaportunuzu ve fotoğrafı bir kere bir alıyorlar sizden. Daha sonrasında tekrardan içeriye giderek sırada bekliyorsunuz. Orada bir parmak izi sırası var. Parmak izinizi veriyorsunuz. Sonra tekrar başka bir sıraya giriyorsunuz. O sırada da e, artık mülakatı bekleme sırası olmuş oluyor. Yani mülakatta da işte sizin ülkeye giriş sebebiniz soruluyor. Tabii ki e, farklı vize türlerinin farklı işlemleri belki olabilir. Bilmiyorum ama tamamen turist vizesinden bahsediyorum şu anda. Ve mülakat sıranız geldiğinde de size direkt bana İngilizce direkt sordu. Eğer İngilizceniz yeterli değilse e, çevirmen talep edebiliyorsunuz zaten. E, bana işte why, why are you visiting U S A gibi bir şey sordu. Yani niye hani gidiyorsun? <laughs> Ne işin var senin orada diye. What's your purpose of visit dedi bana. E, ben de dedim ki işte I'm going to give an oral presentation. Uh, I have the documentations dedim. <laughs> If you want to see them. O da dedi ki yok, not necessary, your visa is approved dedi. Gerek yok, hani vizeleriniz onaylandı. Ben şöyle bir kaldım.
Nasıl yani, bu kadar belki boş boşuna mı çıkarttım, taşıdım ben ya. Çıktı paralarını falan düşünüyorum <laughs> zihnimde bir yandan. Nasıl yani, hani bana böyle söylenmemişti. Kendi kendime düşünüyorum. Hani nasıl hiçbir şey sormadı, işte ne kadar kalacaksın. Bu arada uçak bileti vesaire sormuyorlar zaten. Hatta uçak bileti almış olmanızı, böyle bir yorum okumuştum ben. Uçak bileti almış olmanızı şey olarak görüyorlar. Hani bu kadar mı eminsin vizeyi vereceğimizden? Hani hayırdır sen gibisinden de düşünebiliyorlarmış. E, uçak bileti sadece dönüş biletini e, ülkeye girerken sorma ihtimalleri olabiliyor. Onu da anlatırım yine birazdan. E, bir yudum yine kahve alacağım. Bir de şöyle bir şey var. Ben ilk başta dedim ki Allah Allah, ben acaba yanlış mı anlıyorum? İngilizceme böyle bir güvenemedim. Ama sonra vizemin onaylandığını şöyle anladım. Şimdi pasaportunuzu mülakata çağırıyor ya size, gişe sırasını düşünün, gittiniz. Size bir şey sormadan önce siz pasaportu şeyden veriyorsunuz. Orada bir boşluk var. Oradan pasaportu veriyorsunuz zaten. Orada pasaport belirli işte numaraları vesaire var. Orada formunuza bakıyor. Doldurmuş olduğunuz form var ya, ona bakıyor oluyor. O form zaten bu yüzden çok önemli. O formun ne kadar, ay adam düşecekti. Ne kadar düzgün doldurulmuş oldu. Bir de şöyle bir parantez açacağım. Diyelim bu vizeyi aldınız siz ya da almadınız, yani çıkmamış da olabilir. Bir sonraki vize başvurularınızda önceki formlar da önemli oluyor. Yani o doldurduğunuz formu bu arada kaybetmeyin. Yani bir e, çıktısı şeyi sizde mutlaka olsun. E, kendinizde. Bunu bana da hani hep söylemişlerdi. E, çünkü böyle çelişen bilgiler olduğu zaman eğer bu da sıkıntı olabiliyor yani bir sonraki başvurularınızda. Bu da böyle bir parantez e, açıp kapatmış olayım. Onun dışında dediğim gibi o forma bakıyor. O formda da mesela ben sırada bekliyorken başka bir adamı bayağı sıkıştırmıştı bir memur. İşte ne kadar kalacaksınız? Adam işte diyor ki, anlatıyor, iş sebebiyle gidiyorum. İngilizce olarak anlatıyor. İşte iş sebebiniz orada ne kadar kalacaksınız? Bu fuar işte ne kadar da bir yapılıyor vesaire, yani sallıyorum şu anda. Bayağı böyle işte kalacağı e, bölgenin ayrıntılarına kadar vesaire sorabiliyorlar hakikaten. Bana ama hiçbir şey sormadılar. Bir de genç kişileri daha, özellikle genç erkekleri bence daha çok sıkıştırıyorlar. Bir de okul, yani dil okuluyla gitme mevzusunda da bir tık takmış durumdalar sanırım şu anda. Bunlar tamamen benim duyumlarım. Yani böyle bir gerçeklik var mı yok mu tabii ki de bilemeyiz bunu. Bu da şundan dolayı, buraya hakikaten dil okuluna geliyorum ya da işte work and travel'a geliyorum diye gelip hakikaten gidiyor da olabilirler bu arada ama sonrasında ülkelerine dönmeyen, Türkiye'den de çok var, eminim başka ülkelerden de vardır. Ülkelerine dönmeyip iltica şeyine başvuran, hani ben hani kendi ülkeme dönemiyorum, dıbı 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 da onun bir sürü şey süreci var resmi olarak. O şekilde gitmeyip burada kalan çok insan var. Yani bu yüzden mesela hatta ben vize çıktı yani şeye gidiyorum, uçağım var e, Türkiye'den giderken, Türk Hava Yolları ile giderken de Türk Hava Yolları'ndaki görevli işte birkaç bir şey sordu bana. İşte nereye gidiyorsunuz, niçin gidiyorsunuz? E, işte dönüş biletiniz ne zaman dedi mesela. Ben dedim yok, yani dönüş biletim yok. Henüz çünkü hangi şehirden döneceğim bilmiyorum. Adam şöyle bir baktı.
Hani dedim hani konferans için gidiyorum. Yani böyle böyle mevzu böyle işte belgelerimi falan gösterdim. Telefonumda vardı zaten. O yani hani vize memuru sormadı. Yani <laughs> uçağa binerken soruyorlar. Yani bu da olabiliyor bu arada. Yani e, ya da uçaktan siz indiniz, ülkeye girerken de sorabiliyorlar. O yüzden bu belgelerinizi yanınızda tutmanız bence çok önemli. Hani bana tamam sormadılar, ben hani çok rahatım, öyle bir şey yok. Yani sizi ülkeye de yani böyle çok nadir tabii bu vakalar ama ülkede yani o gümrük bölgesinde vizeniz olması ülkeye girişinizi garantilemiyor bu arada. Hani onu da söyleyeyim. Velhasıl kelam bana şeyi söyledi. Hani böyle böyle insanlar hani iltica şeyleri çok şu an e, var. O yüzden hani gidiş, dönüş biletinizin olmaması hani sorun olabilir belki gibisinden bir şey söyledi. Uçağa binerken de ekstra bir güvenlik var bu arada. Bir şey yazdı böyle pasaportun bir şeyine. Bir şey sorarlarsa işte bunu gösterin gibi bir şey söyledi. Sonrasında ben tabii bunu biraz dert edindim. Dönüş biletimin olmaması mevzusunu. Bana işte dedim hani girerken acaba sorarlarsa ne söyleyeceğim vesaire gibisinden. Sonra bir yandan da şunu düşünüyorum. Yani buraya zaten o amaçla gelen bir insan, ya kusura bakmayın da dönüş biletini de yakar yani. Hani ne var ki bunda? Hatta gidiş dönüş aldığınızda çok daha uyguna geliyor bu arada fiyatlar. Hani onu da yakar yani, ne olacak? Neyse, uçağa bindim. Bir yudum daha kahve alacağım. Şimdi de bir teyze geldi şuradan. Evet. Neyse, uçağa ben bindim. Sonra uçaktan indim doğal olarak. New York'a gittim ben. E, konferans New York'taydı. Yani, e, J F K işte havaalanında indim. Bu arada şöyle, benim uçağım normalde o saatte inecek uçaklara göre bir tık daha erken indi anladığım kadarıyla. O yüzden daha şeydi böyle ortalık çok sakindi. Bir de biraz daha hızlı hareket ederek hani sıranın önüne doğru gitmeye çalıştım. O yüzden çok bir sıra beklemedim. Bir de ben şey düşünüyordum. Hani mesela girerken direkt bavulları yine bir güvenlik bir şeyinden geçireceğiz gibi bir şey düşünmüştüm. Öyle bir şey olmadı. İndim. Direkt gümrük sırası, yani pasaport sırasında bekliyorsunuz. Pasaportunuzu göstereceksiniz. Yani vizenizi göstereceksiniz ve giriş sebebinizi anlatacaksınız o sıra. Neyse, oraya girdim. Ben işte şey yaptım, adam sordu niye geldiniz vesaire diye. Çok da güler yüzlü bir adamdı. Dedim böyle böyle. E, diyorum ya nasip ve şans meselesi. Hakikaten bana böyle çok hep iyi insanlar yani o anlamda denk geldi. Yani denk gelmese de yani yine büyük ihtimalle girerdim ülkeye ama daha zorlaştırıyorlar işinizi. Hani şimdi gıcık bir tip olursa hani sırf böyle şey yapmak için uzatıp zorlaştırabilir. Ya oluyor çünkü böyle şeyler duyuyorum. Neyse, dedi niye geldin, dedim işte şey konferansa geldim. Ee, böyle böyle işte makalemiz yayınlandı şöyle. O zaten sormadan başladım anlatmaya. <laughs> Sonra bu sefer aa öyle mi, şey misin o zaman işte doktor öğrencisi misin dedi. Yo hayır dedim ama doktoraya da hani başvuracağım. Dedim benim lisansı yaptığım bir çalışmaydı işte kendim e, inisiyatif alarak dedim bunu yaptım. İşte iki sene sürdüm. İşte deneysel bir çalışmaydı vesaire anlattım. İşte kaç sayfa dedi mesela makale.
Ben de şöyle <laughs> bir hatırlayamadım hakikaten kaç sayfa olduğunu. Dedim yani işte iki deney olduğu için biraz uzun bir sayfaydı dedim. Hani salladım. Ya bu arada şöyle, bu tarz eğer o an aklınıza gelmediyse tahmini de söyleyebilirsiniz işte. Dedim ki over twenty pages dedim yani. Hani bana illa yirmi beş sayfadır bir şeydir demem gerekmiyor. Önemli olan orada gerçekten o şey, o, o sebeple mi geliyorsunuz? Onu öğrenmeye çalışıyor adam. Yani ben zaten hakikaten o sebeple geldiğim için hani verdiğim cevaplar da doğal olarak daha doğal ve doğru cevaplar hani olmuş oldu. E, o sebeple gelmemiş olsaydım ya biraz hani bu şekilde kaçak olarak ya da işte sırf hani ülkeye girme şeyim olsun, yine turistik olarak gelebilirsiniz tabii ki. Hani belirli şeyleri farklı söyleyecek olduğunuzda bu biraz riskli işte. Hani o yüzden doğruları söylemek her zaman önemlidir. Kamu spotumu da burada e, sonlandırıyorum. İşte espri mespri yaptı işte, bak ben hani okumadım, bak buralardayım falan filan. <laughs> Neyse biraz böyle sohbet ettik adamla. Ne çalıştığımı öğrenmek istedi yani, biraz açıkladım. Dedim böyle böyle işte konferans dedim her sene oluyor. Psikolojiye yönelik bir böyle büyük bir organizasyon dedim. Benim alanım işte bilişsel psikoloji, kognitif psikoloji alanında dedim ben çalışıyorum. İşte emotional language çalıştık gibisinden. Adam işte bastı damgayı verdi yani şeyi. E, vizeyi altı aylık verdi. Şimdi şöyle, benim normalde kalış sürem işte iki üç hafta falan. Yani bir hafta e, şeyde ne denir ona? New York'ta. E, bir hafta Boston'da, bir hafta da Chicago'da kalıp dönecektim ben normalde. Planım bu yöndeydi. Ondan sonra Chicago'ya gittim. Chicago'da e, farklı hani şeyler oldu. İşte Madison'a, Madison tarafına, Middletown'a, Wisconsin eyaletine geldim. Burada kalacağım hani bir yer oldu, ortam oldu vesaire. Ben de geldim, buradayım şu anda kalıyorum. Yani tekrar işte Chicago'ya döneceğim. Orada da yine biraz daha kalacağım. Büyük ihtimal Şubat ayının ortalarına doğru da döneceğim gibi gözüküyor. Mesela bunu niye söylüyorum? Şimdi normalde ben formama iki hafta kalacağım diye yazmıştım. Burada ne kadar kalacaksın diye sormadı bana. Ya da nerede kalacaksın diye de sormadı. Tamamen gidiş sebebimle ilgili şeyleri, ayrıntısını sordu. altı ay veriliyor ama mesela bununla ilgili de şunu dinlemiştim çok. Hani o altı ayı aslında bir izin süresi. Yani senelik olarak. Bu arada on senelik zaten benim şu anda e, vizem. Siz her girdiğinizde oturum izni alıyorsunuz. Yani bana ülkede kalış sürem için belirli bir izin süresi verildi aslında. E, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yani iki bin yirmi beşe sarkıyor tabii şu anda Mayıs ayını. E, o süreyi kapsayacak olan. Şimdi ben bir sonraki sene yani tekrar gitmek istediğimde ya da bu sene içerisinde iki bin yirmi beşte bir daha gitmek istediğimde O, o sürenin şeyini ne göre sanırım bir sonraki gittiğimde bir daha bir oturum veriyor bana. Yani şöyle diyelim, bana altı ay vermişti. Değişebilir tabii ki. Bana altı aylık bir oturum vardı. Ben iki bin yirmi altı altı ayda doldurdum. Tamam mı? iki bin yirmi altı senesinde ben tekrar gitmek istiyorum Amerika'ya. Bana şunu sorabilir yani ülkeye girerken. Sen hani buraya gelmişsin. Geçen sene evet hani altı ay izin verilmiş ama sen turist vizesiyle ne yaptın yani burada hani altı ay diye bir şey sorabilir. Hakkıdır da. <laughs> Yani hani sorsun. Hani orada işte biraz patlayabilme ihtimali olabiliyormuş. Yani bunu ben tabii ki böyle bir şey yaşamadım şu anda. Yani yaşayanlar hani olabiliyor anladığım kadarıyla. Bunu bir araştırmak gerek. Yani hani illa altı ay vardı bana, işte altı ay kesin kalıyorum ben burada falan gibi. Zaten istesem de şu an altı ay burada kalamam da. E, kalıyorum gibi bir şey yok. Zaten bir çalışma izniniz yok. Buraya gelip çalışanlar o vizeyle illegal şekilde çalışıyor oluyorlar. Ya da dediğim gibi e, belirli hukuki işlemler başlatıyorlar çalışma izni alabilmek için. Ama bu sürede de işte ülkesine dönemiyor insanlar. E, ya green card bekliyorlar ya işte farklı alternatifler bekliyorlar. Yani zor bir süreç. Hani ben e, şu anda hani P H D'lere, doktoralara başvurdum. Yani şu andaki şeyim hakikaten burada hani okuyup dönmek ya da bir şekilde yani o, o, o ikilemi burada çok gördüm insanlarda açıkçası. Bu bence tamamen başka bir videonun konusu. Gerçi şu an bence buraya hiç girmeyeyim. <laughs> Vazgeçtim. Şu an vazgeçtim. Mevzu böyle yani dönerken de ekstra zaten niye dönüyorsun ülkene diye bir şey <laughs> sormuş, sormuş soracaklarını sanmıyorum. Dönerken sadece bavullarla ilgili şu an hani aklımda şeyler var. E, ben bavulları söyleyecektim, evet. Ülkeye girdim. Yani şeyi geçtim. Vize verildi. Bavul bekliyorum. Bavulları da kesinlikle kontrol etmediler. O da şeymiş. Ben mesela sanıyordum ki işte hani geçerken de böyle bakacaklar. Böyle X-ray'lerden falan geçeceğiz diye bekliyordum. Hiç öyle bir şey yok. Hiçbir şeyden geçmedim yani. Orada güvenlik görevlileri var. Sanırım kafalarına göre çekiyorlar ve şey yapıyorlar, bakıyorlarmış. Yani arkadaşlar anlattığına göre. E, o yüzden diyorum tamamen şans <laughs> yani. Hani ben mesela şeye getirmek istiyordum. Şam fıstığı, Antep fıstığı da getirecektim. Gerçi sonra ağırlıktan dolayı da bıraktım da. Onlar bu çekirdekli şeyleri, yani tohum olarak daha doğrusu ekebileceğiniz tarzı şeyleri ülkeye girişine sıkıntı çıkarabiliyorlarmış. Ben ama getirseydim kimse görmeyecekti yani sonuçta baktığınızda. O yüzden tamamen şansınıza kalmış yani o çevirme olayı. Benim kendi tecrübelerim şimdilik bu kadar.